Herkese merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Türk şov dünyasının kalbinden hikayeler sunuyoruz. Büyüyen ailemizin bir parçası olmak için abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Bugünün hikayesi ülke çapında milyonlarca insanı etkiledi. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Denizhan arasındaki kalıcı bağı ortaya koyan duygusal bir itiraf. Her şey sakin bir kültürel T V röportajında başladı, dedikodu programı değil. Gösterişli bir sohbet değil, sadece sanat ve edebiyatla ilgili sessiz bir program. Sunucu Sıla'ya aşk ve yalnızlık hakkında soru sorduğunda, kimse bundan sonra ne olacağını tahmin edemedi. Sıla bir an durdu, yere baktı. Ve yumuşak bir sesle, "Hala hala tek aşkım oydu ve muhtemelen her zaman da öyle kalacak," dedi. Bu tek cümle herkesi şaşkına çevirdi. Stüdyo tamamen sessizliğe gömüldü. Müzik yok, ses yok. Sadece gerçek ve duygu dolu titrek sesi. Bu oyunculuk değildi, gerçekti. Sıla ve Halil'i Eminet'teki günlerinden beri takip eden hayranlar, bir zamanlar paylaştıkları derin bağı biliyordu. Ekrandaki kimyaları sadece kameralar için değildi. İnsanlar aralarındaki samimiyeti hissedebiliyordu. Sahne arkasında, arkadaşlıkları yavaş yavaş sessiz, saf ve gerçek bir aşka dönüştü. Bunu spot ışıklarından uzak tuttular, halkın gözünden sakladılar. Ama şöhret asla kolay değildir. Her yerde kameralar ve her köşede dedikodular varken, aşkları muazzam bir baskıyla karşı karşıya kaldı. Sonunda, dramatik bir şekilde değil, sessiz bir kalp kırıklığıyla yollarını ayırmayı seçtiler. Yine de bu duygusal bağ asla gerçekten zayıflamadı. Ayrılıktan sonra bile, gözleri ve jestleri aralarındaki aşkın yok olmadığını, sadece şekil değiştirdiğini dünyaya gösterdi. Halil yakın zamanda hastaneye kaldırıldığında, Sıla'nın yakın arkadaşları onun derinden sarsıldığını söyledi. Birçok hayran, Halil'e olan hislerinin asla gerçekten bitmediğinden şüphelenmeye başladı. Ve son itirafı tam olarak bunu kanıtladı. Aynı röportajda Sıla geçmişten değil, aşkın kendisinden bahsetti. Aşk her zaman birlikte olmak değildir. Bazen aşk, hayatın başka planları olduğunu kabullenmektir. Ama bu hissin yok olduğu anlamına gelmez, dedi. Sesi hafifçe titredi. Ama sözleri büyük bir güç taşıyordu. Acıma yoktu, sadece huzur ve dürüstlük vardı.
Röportaj yayınlandığında internet patladı. Dakikalar içinde Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan gibi etiketler sosyal medya trendlerinin zirvesine oturdu. Dünyanın dört bir yanından hayranlar, yılın itirafı olarak nitelendirdikleri duygusal paylaşımlar yaptı. O arada gazeteciler Halil'in tepkisini öğrenmek için koşturdu. Muhabirler bir film setinin dışında onu yakaladıklarında, nazikçe gülümseyerek, "Sıla, derin saygı duyduğum biri. Açıklama gerektirmeyen duygular vardır," dedi. Sakin ve onurlu. Tepkisi, duyguları daha da körükledi. Yakınları, röportajı izledikten sonra uzun süre sessiz kaldığını, açıkça duygulandığını söyledi. Hatta bir arkadaşı, "Sıla bunu herkesin önünde söylediyse, İl içtenlikle söylediğini bil.